İsmail Kartal için oldukça sıkıntılı başlayan geçici Fenerbahçe macerası, bambaşka bir hale döndü. Özellikle Türkiye Kupası ve Konferans Ligi'ndeki hayal kırıklığı sonrası yoğun eleştiri alan tecrübeli teknik adam, Sarı Lacivertlileri bambaşka bir seviyeye getirdi. Ligde son dokuz maçta alınan sekiz galibiyet ve bir beraberlikle Fenerbahçe, hedeflediği ikinci sıraya yerleşti. Sezon sonuna kadar takımın emanet edildiği İsmail Kartal'ın başardıkları, yönetimi ciddi bir ikilemde bıraktı. iki sıfır kazanılan Göztepe mücadelesinde kırk iki bin taraftar İsmail Kartal'ı bağrına bastı. Kendisine gösterilen müthiş sevgi karşısında başarılı hocanın gözleri doldu. on ikinci adam, bu karşılaşmada, İsmail Kartal'la devam edilmeli mi? Sorusuna en net yanıtı vermiş oldu. Kartal, aslında sadece taraftarın desteğini arkasına almadı. Basına demeç veren hemen her futbolcu, altmış yaşındaki teknik adama övgüler yağdırıp takıma nasıl seviye atlattığını anlatıyor. Joachim Löw, Jorge Jesus, Niko Kovac gibi isimlerin adı Fenerbahçe ile anılırken taraftarın İsmail Kartal'ı seçmesi, yönetimin elini kolunu bağladı. Hoca işini aceleye getirmeyip, görüşmeleri sürece yaymak için sezon sonuna kadar Kartal'ın göreve getirilmesi, hiç beklenmedik bir sıkıntı ortaya çıkarttı. Ali Koç, on bir Mart'ta düzenlediği basın toplantısında yeni teknik adamla ilgili yöneltilen soruya, sandığınızdan erken konuşabiliriz yanıtı vermişti. Ancak başkan, bu sözlerin üzerinden bir aydan fazla süre geçmesine rağmen hoca konusunda sessizliğini bozmadı. Takımın bu performansı devam eder, hedeflenen ikincilik gelirse, başkan Koç'u sezon sonunda çok zorlu bir karar bekliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.